Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıf tam sayılarda toplama ve çıkarma işleminin özelliklerini, bunların nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağız. Hemen isterseniz toplama işleminden başlayalım. Evet, toplama işlemi. Şimdi arkadaşlar, genel olarak kaynak kitaplarımızda toplama işleminin tanımı standarttır. İşte burada göründüğü gibi aynı işaretli iki tam sayı toplanırken sayıların mutlak değerleri toplanır ve sayıların ortak işareti sonucun önüne yazılır. Yani buradaki mutlak değer sayının sayı doğrusu üzerindeki görüntüsü, yani sıfır noktasına olan uzaklığıdır. Mutlak değer biz ne demiştik zaten? Hangi sayı olursa olsun, yani eksi de artı da her zaman pozitif değere sahiptir. Bunu burada kafa karışıklığına neden olmaması için ben şöyle düşünüyorum. Yani biz toplama işlemini iki kısımda incelemeye çalışacağım. Yani şu şekilde yapacağım ben. Bir kavram haritası çizmeye çalışacağım. Mesela dedik ki toplama işlemi. Şuradan kalemimizi seçelim. Toplama işlemi. Evet, toplama işlemini yazdıktan sonra şöyle bir tık büyütelim. İkiye ayırıyorum arkadaşlar. Burada baktığımız zaman aynı işaretli, yani aynı işaretli olarak bir kısmı yazalım. Diğeri de ne olacak? Zıt işaretli veya ters işaretli olacak. Şimdi aynı işaretli tam sayılar toplanırken arkadaşlar, aynı işaretli tam sayılar toplarken sayıların işareti artık ya eksi eksi olacak ya artı artı olacak. Yani iki tane eksi sayıyı ya toplayacağız. Pardon. Eksi sayıyı toplamamız isteniyor ya da her ikisi de artı olan pozitif iki sayıyı toplamamız isteniyor. Şimdi burada bunları yaparken şunu yapacağız. Sayıları topla diyoruz burada. Sayıları topla. Ortak işareti, yani her ikisi de eksi ise veya her ikisi de artı ise bu oradaki ortak işaretler bunlar. Ortak işareti sonuca yaz diyoruz. Sonuca yaz. Bakın burada göstermiş zaten örneğimizde. Artı 5 ile artı 7'yi toplamış. Yani 5 ile 7'yi topla. 5 kere 7 12. Her ikisi de artı olduğu için bakın artı 12 olmuş. Eksi 2 sayımız var bakın. Eksi 4 ile eksi 9 var burada. Gördüğünüz gibi. Eksi 4 ile 9'u toplarken de 4 ile 9'u topluyorum. 13. Her ikisinin işareti de eksi olduğu için eksi 13 olarak ekliyorum. Bunda birden fazla örnek de yazabilirsiniz. Şimdi zıt işaretli dediğimiz kısımsa, zıt işaretli diyor ki yani bir tanesi eksi, diğeri artıysa veya işte bir tanesi artı diğeri eksi ise diyor. Arkadaşlar burada da yapmamız gereken kısım şu. Eğer her ikisi de farklı yani birbirinin zıttıysa sayıların işaretine bakmadan büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracaksın. Ne yapacakmışız? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkar diyorum. Yani biz toplama işlemi yerine bir çıkarma işlemi yapacağız. Sayıların işaretine bakmıyoruz. Yani eksiymiş, artıymış bunlara bakmıyoruz. Normal sayıya bakıyoruz. Hangisi büyükse o sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorsun. Ve sonuca büyük sayının işaretini yaz diyoruz. Büyük sayının işaretini yaz. Evet. Bunu nasıl örneklendireceğiz? Burada altta örneği yazayım ben bakın. Şu şekilde göstereyim. Örneğimizde mesela diyelim ki artı 7 artı eksi 10 dedik mesela arkadaşlar. Baktığımız üzere sayıların işaretleri zıt. 7, 10. Hangisi büyük? Bakın işaretlerine bakmıyorum. Eksiye artıya bakmıyorum. 7 mi büyüktür, 10 mu büyüktür? Tabii ki 10 büyüktür. 10'dan 7'yi çıkardım. Nedir? 3'tür. Bakın ne yaptım? Şurada göstereyim. 10'dan 7'yi çıkardım. 3. Peki 10'un işareti büyük olan işareti neydi? Eksiydi. Sonucu eksiyi koyuyorum. Bir başka örneğimiz. Bakın eksi 13 artı artı 21 diyelim mesela. Bakıyorum yine zıt işaretli. 13, 21. Bakın işaretlerine bakmadan sayıları karşılaştırıyorum. 13 mü büyüktür, 21 mi büyüktür diyorum. 21 büyüktür. O zaman ne yapacağım? 21'den 13'ü çıkartacağım. 21'den 13'ü çıkardım nedir? 8. Hemen 8'i yazdım. Peki 21'in işareti ne? Artı. Artıyı buraya yazdım. Bakın buradaki sayımız eksi 10 büyük olduğu için onun işaretini yazdık. Burada 21 büyük olduğu için 21'in işaretini yazmış olduk. Bu kadar basit yani. Devam edelim isterseniz. Bakın buradaki diğer sayfaya geçecek olursam şu şekilde. Ters işaretli iki tam sayı toplanırken sayıların mutlak değerlerinin farkı hesaplanır ve mutlak değeri büyük olan sayının işareti sonucu önüne yazılır. Yani bizim biraz önceki anlattığımız kısım yapıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Mutlak değerinden bahsediyor. Yani diyoruz ki tam sayılarda toplama işleminde zıt işaretlerde her zaman büyük sayıdan küçük sayı çıkar. Bakın 10, 3. 10'dan 3 çıktı 7. Onun işaretine bakın. Eksi bakın. Eksi işaret buraya geldi. Gördüğünüz gibi şuradan şöyle göstereyim. Eksi işaret buraya geldi.
8, 2. 8'den 2 çıktı 6. 8'in işareti bakın buraya geldi, artı oldu. Yani en baştaki ve en sondakinin işareti değil. Bu değişebilir. Mesela eksi 15 artı artı 17. Bakın dedik ki sayıların işaretine bakma, bakın zıt işaretliyse. Hangisi büyük? 17 büyük. O zaman ne yapacağız? 17'den 15'i çıkartacaksın. Çıkardım 2. 2'yi yazdım. 17'nin işareti ne? Artı artı 2 olacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu bilgileri dikkatlice baktığımız zaman gördüğünüz gibi buradaki ifademizi de aynı işaretlerde direkt aynı işaretlerde topluyorduk direkt. Zıt işaretlerde ne yapıyorduk? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorduk. Evet, devam ediyorum. Burada toplama işlemin özellikleri var. Birinci özelliğimiz değişme özelliği. İki tam sayı toplanırken toplanan sayıların yer değiştirmesi sonucu değiştirmez diyor. Yani sayıları toplarken yerlerini değiştirelim. İlk önce 2'yi yazmışız. Burada eksi 3 yazılmış. Yani eksi 3'ü önce yazıp 2'yi sonra yazsanız da sonuç değişmez diyor. Toplama işleminin değişme özelliği vardır diyor. Yani burada biz de kendimize örnek yapabiliriz. Burada mesela şöyle diyelim ki artı 8 artı eksi 7 dedik mesela arkadaşlar. Bunu toplarsak nedir? Zıt işaretli 8'den 7 çıktı. 1, 8'in işaretidir artı 1'dir. Değiştirelim. Eksi 7 artı 8 dedik bakın. Yerlerini değiştirdim. Yine zıt işaretli 8'den 7 çıktı. 1, 8'in işareti yine artı 1. Bakın değişme özelliğinin varlığını gösteriyor bu. Buradan bunu da göstermiş olduk. Değişme özelliği buydu. Birleşme özelliği 2'den fazla tam sayı toplanırken herhangi bir sayının öncelikli olarak toplanması sonucu değiştirmez diyor. Yani şunu demiştik. 2'den fazla bakın burada 2, 3 tane işlem var. Görüyorsunuz burada. 2'den fazla işlemin olduğu durumlarda. Önce ikisini sonra diğerini yaptığımız zaman da hangisini yaparsanız yapın sonuç değişmiyorsa bu birleşme özelliğinin varlığını gösteriyor diyor. Bakın isterseniz burada önce artı 6 ile eksi 4'ü toplamış. Bakın burada 2 bulmuş arkadaşlar. Daha sonra artı 2 ile de artı 9'u topluyor. Bakın 11 buluyor. Burada ise önce eksi 4 ile artı 9'u topluyor. Bakın 5 buluyor. Sonra 6 ile 5'i topluyor. Yine 11 buluyor. Bakın biz burada kendimiz de yazalım bir örnek. İşaretli olarak yazalım. Burada belki işaretler yazılmadığı için kafa karışıklığı olabilir. Şöyle yazalım. Mesela ben diyeyim ki artı 5 artı eksi 3. Biraz basit sayılar yazalım. Artı eksi 2 dedik.
Bu işlem bakın 2'den fazla. Şimdi ben bu işlemi iki kısımda yapacağım. Ne yapayım? Önce şu ikisini toplayalım. Artı 5 ile eksi 3'ü. Bakın onu hemen kırmızıyla yazalım. Dedim ki şöyle paranteze aldım. Artı 5 artı eksi 3. Bu ikisini önce yaptım. Artı eksi 2 yazdım. Bakalım burası işaretli. 5'ten 3 çıktı arkadaşlar. Artı 2 olur. 5'in işareti artı olduğu için. Artı 2 artı eksi 2. Bakın birbirinin zıttı. Artı 2 ile eksi 2'nin toplamı burası nedir? Arkadaşlar şöyle koyalım. 0. Şimdi ben burada ise bu ikisini önce alacağım. Yani şöyle yapacağım. Eksi 3 ile eksi 2'yi önce alacağım. Artı 5'i en son toplayacağım. Gördüğünüz üzere. Yazdım. Artı 5. Bakın devam ediyorum bunu. Dokanmıyorum. Eksi 3 ile eksi 2'yi topladım. Burası her ikisi de eksi olduğu için topluyorum. 3, 2 daha 5. Ortak işaretim eksi 5'tir. Artı ile eksinin toplamı yine nedir? 0. Bakın gördüğünüz gibi eşit olduğuna göre bunların neyi vardır? Birleşme özelliği var olduğunu göstermiş oluyoruz. Evet, devam ediyorum. Buradan etkisiz eleman bir tam sayının sıfırla toplamı sayının kendisine eşittir. Toplam işlemi. Normal doğal sayılarda da bildiğimiz üzere sıfır bizim toplama işlemimizin etkisiz elemanıdır. Sıfırla neyi toplarsanız toplayın sonuç değişmez demiştik. Evet, burada önemli özelliklerden birisi ters eleman özelliği arkadaşlar. Ters eleman özelliği toplamları sıfır olan iki tam sayı birbirinin toplam işlemleri tersidir. Yani arkadaşlar herhangi bir tam sayının ters işaretlisi o sayının toplam işlemine ters olur. Bakın burada eksi 15 artı 15. Bakın birbirinin ters işaretlisi. Yani şöyle kısaca yazabilirsiniz. Herhangi bir tam sayının diyelim. Bir tam sayının burada parantez içerisinde 0 hariç diyelim. Sıfırın tersi yoktur zaten. 0 hariç dedik. Buradan sonra şöyle devam ediyorum. Ters işaretlisi o tam sayının tersini verir. Aklınıza hangi sayı gelirse gelsin. Mesela dedik ki artı 7. Artı 7'nin tersi nedir? Eksi 7'dir. Yani başka ne olabilir? Mesela eksi 96. Bunun tersi artı 96'dır arkadaşlar. Bu toplama işlemine göre ters olur. Şu var. Bir sayıyla toplama işlemine tersi, yani sayının tersiyle kendisinin toplamı her zaman arkadaşlar unutmayalım sıfırdır. Bunu lütfen unutmayalım. Tersiyle kendisinin toplamı sıfır olduğunu dikkat edelim.
Devam ediyorum buradan. Ters elemanı da verdikten sonra evet arkadaşlar çıkarma işlemine geldik. Evet, en çok zorlanılan kısım çıkarma işleminde. Burada birkaç zorlayacak kısım var ama aslında çok basit. Hani kafanızın karışması neden olacak kısımlar var. Bunu da kendi içerisinizde kodladığınız zaman veya dikkat ettiğiniz zaman sonucunuz her zaman doğru çıkar ve bu tip soruları çıkarma işlemlerini yaparken de hiç zorlanmamış olursunuz. Diyor ki tanımımıza bakalım. Tam sayılarda çıkarma işlemi yapılırken eksilen sayı ile çıkan sayının ters işaretlisi toplanır. Evet. Biraz önce ne demiştik biz? Toplama işleminde çıkarma işlemi yapmıştık. Şimdi çıkarma işleminde toplama. Yani arkadaşlar burada şunu yapacağız. Bir nevi çıkarma işlemini toplama işlemine dönüştüreceğiz biz. Nasıl dönüştüreceğiz? Şu kısımda. <clears throat> Kesinlikle kesinlikle şöyle yapacağız. Eğer her ikisi de işaretlerin çıkarma işlemiyle çıkarma işlemi sonraki sayının işareti eksiler yan yana geliyorsa kesinlikle artıya dönüşecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın buradaki şu kısımdaki diyoruz işaretler eğer her ikisi de eksi ise bunları hemen artıya dönüştüreceğiz. Ve ne oldu bakın bir toplama işlemine dönüştü. Bakıyorum burada ise eksi artı yani zıt işaretli ise bakın burada çıkarmıştım zıt işaretli ise bunları yer değiştireceğiz. Yani bu buraya geçecek, bu buraya geçecek. Bakın burası artı olmuş, burası eksi olmuş. Hemen örnekte gösterelim. Dedim ki ben artı 20 eksi eksi 7 dedim mesela arkadaşlar. Diyeceksiniz ki burada kısımda burası eksi a eksi olduğu için bunlar neye dönüşecek? Artıya dönüşecek. Artı 20 artı artı 7 oldu. Bakın aynı işaretleri toplama işlemi. Toplamada ne yapıyorduk? Topluyorduk zaten. Artı 27'dir. Şimdi gelelim buradaki değişim olan kısma bakalım bir de. Dedik ki burasına da eksi 13 diyelim. Arkadaşlar buraya da eksi artı 5 diyelim. Geldik buraya. Şimdi bakıyorum buradaki kısma. Buradaki kısımda da dedik ki eksi ve artı. Bakın eksi ve artı zıt işaretli iki işaret buraya gelirse bunlar ne yapıyordu? Yer değiştiriyordu bakın. Bunlar yer değiştiriyor. Burası artıya, burası eksiye dönüşecekti. Bakın yazıyorum. Eksi 13 artı eksi 5 oldu. Bakın şunu unutmayın. En baştaki hiçbir sayının işaretine bir şey yapılmıyor, dokunulmuyor. Bakın ilk başta yazılan sayıların, bakın yukarıda da gösterdiğim gibi alttakinde de hiçbir şekilde onun işaretine dokunulmuyor. Sadece çıkarma işlemiyle ikinci ifademizin, ikinci sayımızın işaretlerinde bir değişiklik oluyor. İkisi de eksi olursa artıya dönüştürüyoruz. Eksi artı olursa yer değiştiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burası eksiydi, buraya artıya dönüştüm. Burası artıydı, burası eksiye dönüştü.
Bakın toplama işlemi yine. Her ikisi eksi olduğu için topluyorum. 18 ve işaretleri eksi 18'dir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplama işlemini de çıkarma işlemini de bu kadar basit bir şekilde tamamlamış olduk. Şimdi isterseniz biraz örneklere devam edelim. Evet, örneğimiz bir sonraki sayfaya geçelim. Diyor ki yandaki apartman zemin katı, şöyle yaklaştıralım. Karşılık yerlerine göre aşağıdaki verilen soru cevaplayınız. Evet, tam sayılarla ilgili bilgilerin olduğu bir soru. Evet, zemin kat her zaman arkadaşlar nedir? Burada sıfırdır. Bunu unutmuyorduk. Zemin katın altına bodrum kata indikçe eksi katlar olduğunu görüyoruz burada. Ve bakalım arabasının zemin katın iki kat aşağısına. Zemin katın iki kat aşağısı. Burası neydi? Zemindi değil mi arkadaşlar? Zemin kat. Şurası zemin. Evet. İki kat aşağısı nedir? Burasıdır. Yani aracını buraya park ediyormuş. Şurayı işaretledik. Evet. Duygu Hanım 8 kat yukarı çıkıyor. Yani buradan sonra kaç kat yukarı çıkıyor? 8 kat. Yani eksi 2'deyken eksi 2'ye 8 kat yukarı çıkıyor. Artı 8 ekliyor. Toplayalım arkadaşlar. Bakın zıt işaretli iki sayının toplamı. Ne yapıyorduk? Büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorum. 8'den 2 çıktı. 6, 8'in işareti nedir? Artı 6. Yani Duygu Hanım nerede olacak? Bakın 6. katta olması gerekiyor. Şuradan isterseniz cevabını da göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da 6. kat olarak bize cevabını bulmuş oluyoruz. Devam edelim isterseniz. Burada 5. katta oturan Burak Bey apartmana girdikten sonra evine çıkıp arabasının anahtarını alıyor ve 6 kat aşağıdaki otoparka inerek arabasına biniyor. Murat Bey'in arabası kaçıncı katta bulunmaktadır diyor. Hemen bakalım. Şunu kapatalım. Burak Bey'in araba kaçıncı kattaydı? 5. kattaydı. Neydi ismi? Burak mıydı? Burak'tı. Evet. Burak Bey'in 5. kat. Şurada Burak Bey'i yazalım. Burak Bey'i yazdık. Buradan 5. kattan ne yapıyordu? 6 kat aşağıya iniyordu değil mi? O zaman artı 5'ten ne yapacağız? 6 kat aşağı indiriyorum. Hocam çıkardık ama neden artı 6'ya çıkarttık? 6 kat aşağı iniyor. Yani 6 değer nedir? Her zaman pozitiftir. Bu değeri çıkartıyoruz. Çıkarma işleminde ne yapıyorduk burada? Yer değiştiriyorduk değil mi? Bakın ikisi de zıt olursa birinciye hiçbir şekilde dokunmuyorum. Bakın artı 5.
Artı eksi 6 oldu. Şimdi toplamaya döndü. Zıt işaretli. 6'dan 5 çıktı. 1. Altın işareti nedir? Eksi 1. Nereye gelecekmiş Murat Bey'in arabası? Eksi 1'e gelecekmiş. Evet. Gördüğünüz gibi sorularımız bu şekilde çözüyoruz. İsterseniz devam edelim şöyle. 10'a geçelim buradaki sorulardan. Burada sayı pullarıyla gösterimler var. Bunlara da biraz değinelim. Toplama işleminde demiş ki matematik cümlelerini yazın. Yani hangi işlemi gösteriyor bu diyor. Bakın birinci durumda kaç tane pul var? Artı 5. Şunları unutmayalım hatırlamak için. Bu artı 1'e gösteriyordu. Bu da eksi 1'i gösteriyordu değil mi arkadaşlar? Şimdi 5 tane artı pulum var. Ne olmuş bakın buradan içeriye eklenmiş. Bakın ekleniyor görüyor. Okla gösteriyor, ekleniyor. Kaç pul eklenmiş? Artı 2 pul. O zaman ne olacak? Artı 5 pul varken artı 2 pul daha eklenmiş olmuş. Geliyorum B şıkkına. Burada eksi 4 pul varken yine bakın buraya eklenmiş diye gözüküyor. Bakın burada gördüğümüz gibi. Kaç pul daha eklenmiş? Eksi 6. Yani eksi 4 pul varken eksi 6 pul daha eklenmiş. Eksi 10 pul olmuş. Geldik C şıkkına bakın. 6 tane pulumuz var. Yani artı 6 pulumuz var burada. 6 6 pulumuza bakın burada dikkat etmemiz gereken var. Hocam ekleniyor eksi 3 pul diyor. Ve eksi 3 pul bakın buradan artı 3 pul da götürüyor geriye. Yani ne oluyor bakın burada bir toplama işlemine dönüşüyor. Ama cümlesi nedir burada? Çıkarma işlemi yapacağız. Nedir yani? Eksi artı 3 pul yapacağız arkadaşlar. Burada istersen toplama işlemine de dönüştürebilirsin. Zaten bu toplama işlemine dönüşmüyor mu? Artı 6 aynen yazıyorduk. Burası yer değişiyordu bakın. Ne oldu? Artı iken eksi 3'e dönüştü. Her bir şekilde ister çıkarma işlemi olarak ister toplama işlemi olarak da sayı pullarıyla bu şekilde gösterebilirsiniz. Evet, devam edelim arkadaşlar buradan. Buradaki işlemlerimiz var 4. soruda. Sayma pulları modelleyiniz demiş. Buna gerek yok artık. Devam edelim. 11. sayfaya gelelim bakalım. 11. sayfada işlemleri bulunuz demiş. Hemen bu işlemleri yapalım beraber. Bakıyorum her ikisi de aynı işaretli ne yapıyor? Topluyoruz. 9 12'yi topladım. Arkadaşlar şöyle yazalım isterseniz. Artı 21 Geldik buraya. Her ikisi de eksi topluyorum. 14. Ortak işaretim eksi 14. Her ikisi de eksi. Şuraya yazayım. Eksi 9. Bakın burası da her ikisi artı. Artı 25. Zıt işaretli 16 mı büyük 4 mü büyük 16 büyük 16'dan 4'ü çıkardım. 12. 16'nın işareti nedir? Eksi 12'dir. Evet, geldik buraya. Hocam burada bir işaret yok. İşaret yoksa kesinlikle nedir? Artıdır değil mi? Artıların işaretini yazmasak da olur. Zıt işaretli bir toplama işlemi. 11'den 5'i çıkardım. 6. 11'in işareti artı 6'dır. Geldik buraya. Her ikisi de eksi topluyorum. Eksi 48 oluyor. Burada da aynı şekilde bakın bunun da işareti artıdır. Şu şekilde gösterebiliriz. Birbirinin tersi olduğu için bunun toplamı ne olacak? 0 olacak. Geldik burada. İster birleşme işlemini yaparak yapabilirsin, ister sırayla yapabilirsin. İlk önce isterseniz şurayı yapalım. Artı eksi zıt işaretli 25'ten 10'u çıkardım. 15. 25'in işareti nedir? Artı 15. Artı 15 artı eksi 20 arkadaşlar. Yine zıt işaretli 20'den 15'i çıkardım. 5. 20'nin işareti eksi 5'tir. Gördüğünüz gibi bu şekilde bulmuş olduk. Geldik buraya. Burayı da aynı şekilde bu ikisini başlayarak yapalım. Her ikisi de eksi olduğu için eksi 18 oldu. Artı, şöyle parantez alayım. Eksi 24 yine. Her ikisi yine eksi olduğu için toplamı yine eksi olacak. Eksi 42 olarak sonucu bulmuş olduk. Burada da yine aynı şekilde yapalım. Bu ikisini önce, diğer ikisini de sonra yapalım. Eksi 3 artı 7 zıt işaretli 7'den 3 çıktı 4. 7'nin işareti artı olduğu için artı 4 buldum burayı. Artı bakın ortadaki işaretim. Zıt işaretli 19'dan 15 çıkardım. 4. Bunun işareti artı oldu. Artı 4 ile artı 4 toplarsam artı 8 olarak da burayı bulmuş olduk. Geldik buraya, bakın burası yine artıdır. Bu ikisini yapacak olursak zıt işaretli 27'den 24'ü çıkaracağım. Çünkü 27 daha büyük. 3'tür. 27'nin işareti eksi 3'tür. Evet. Buraya bakalım. Burası artı, burası eksi. Bakın burasının şöyle yazdığımız zaman artı 1 olarak göreceksiniz. Zıt işaretli 11'den 1 çıkardım. 10'dur. 11'in işareti eksi 10'dur. Toplama işlemi var. Her ikisi de eksi olduğu için eksi 13 olarak bulduk. Şimdi isterseniz sonuçlarını göstereyim ben size. Şöyle tek tek bakalım.
Şöyle görmüş olun. Eksi 13 bulduk. Bakın burada da artı 8 bulduk. Burada eksi 42 bulduk. Eksi 5. Gördüğünüz gibi bütün sonuçlarımız doğru bulduk. Sizler tekrar etmek isterseniz bu sayfayı videoyu dondurarak örnekleri de karalama defteri veya çalışma kağıtlarınıza yapabilirsiniz. Evet. Buradan sonraki kısma bakalım arkadaşlar. Burada da arkadaşlar ne diyor bize? Özellikleri var. Ters eleman birleşme özelliği ve değişme özelliği, etkisiz eleman özelliği. Bunlarla da anlatımımızı bitirelim. Şimdi baktığımız üzere ilk kısmı eşleştirme yapacağız. Gördüğünüz üzere artı 5, eksi 3, eksi 3, artı 5. Bakın sadece yer değiştirmiş. Yer değiştirme özelliği neydi? Değişme özelliğiydi. Bakın değişme özelliğiyle eşleştirdim. Geldik buraya. Eksi 7 ile eksi 1'i önce toplamış. Sonra artı 4'ü toplamış. Bakın burada. Burada da eksi 1 ile artı 4'ü önce toplamış. Bakın. Burada da birleşme özelliğiydi. Bu da bununla. Evet. 0 ile toplamış. 0 ile toplamış. 0 ile toplasak değişmediği için ters eleman özelliği. Pardon, özür dilerim. Etkisiz eleman özelliği. Eksi 17 artı 17 bakın birbirinin tersi. Bu da ters eleman özelliği olarak eşleştirmiş olduk. Evet, bunlar önemli özellikler arkadaşlar. Test kitaplarında, denemelerde karşımıza çıkabilirler. Videomuzu dikkatlice dinleyip alıştırmaları o kısımda videoyu dondurarak sizler de yaparsanız konuyu kavramanızda sıkıntı kalmaz. Bir sonraki videomuzda çarpma ve bölme işlemlerini anlatacağım. Şimdiden görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.